Biz buradan şu kırmızıdan start vereceğiz. Koşarak başlayacaksınız.
Mersin Yüzme Ailesi olarak bütün sporcularımıza başarılar diliyoruz.
Tamam, tamam iyi.
Koşarak, koşarak, koşarak.
Koş. Koşabilirsiniz. Koş. Koş.
Koş.
Koş. Koş. Koş.
Koş. Koş, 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 koş. Koş.
Beyaza.
Aynen öne git. Aynen öne gel.
Bugün öncelikle Mersin Valiliğine çok teşekkür ederiz bu yarışı düzenlediği için. Çok güzel bir yarış düzenlemiş. Birinci oldum. Çok güzel bir duygu. Başarılarımın devamını dilerim. Çok güzel bir yarıştı. Festival çok güzel, çok eğlenceli. Herkesin gelmesini davet ederim. Herkes gelsin. Çok eğlenirsiniz yani.
Üçüncü Kaan Kunt. İkinci Doruk Acar. Ve birinci Selçuk Berker Ertürk. Sporcularımızı ve antrenörlerimizi tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. Dördüncü Duru Taşkın.
Hocam.
Üçüncü Ceylin Çalışkan. İkinci Elif Doğan Yılmaz. Ve birinci Melodi Demirel. Sporcularımızı ve antrenörlerimizi tebrik eder, başarılarının devamını dileriz.
Kendimi çok takdir edeceğim. Eğer eserimden tek emin değilsen.
Bir an ayrılmazsam o günden beri baygın kafam. Kafamı en fazla
Aşıklı yıllar benim her halimi sevdiğimi. Dünyada bensiz bırakmam seni.
O gün gelecek. Ey.